Kitapları sana da göster. Dön sola zoom yap, pan yap sola kitaplarını göster.
Güzel bir ada gününün daha sonuna geldik. Son durağımız Büyükada Kitapçısı. Büyükada Kitapçısı buraya kültür, sanat anlamında değer katan güzel mekanlardan bir tanesi. Burada sıcak çayınızı, kahvenizi yudumlarken çok harika dostlarla, kitaplarla buluşup onlarla sıkı bir arkadaşlık edinebilirsiniz. Burada dediğimiz gibi çok değişik türden kitaplar var. Kültür, edebiyat, sanat kitaplarının yanı sıra felsefi, ekonomi, siyasi kitaplarda, daha doğrusu akademik kitaplarda var. Adalılar için büyük bir kazanım diyebiliriz.